Severler ve canım Sihirli Hayat grubum, ekibim. Evet, şimdi ben size ilk önce bu e, Faberlic'te şu anda e, otuz Eylül'e kadar, otuz Sentember'e kadar devam eden aksiyon hakkında bilgi vereceğim. Çocuklarımız da katılıyor. Bakın burada şu anda ben Aygün Hanım'ın sayfasındayım. Burada Faberlic Be Your Best yazılı e, yazımızın üzerine basıyoruz. Türkçe çekiyorum videoyu. E, Türkiye'de bu kampanya dahil. Bastık. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada yarışmamız var. E, şimdi bu yarışmaya çocuklarımız nasıl katılacak? Resim çiziyorlar. E, ve bunu yüklüyoruz sayfaya. Böyle bir yere giriyoruz. Bakın burada giriş yap e, var. Önce giriş yapmalıyız. Girişimizi nasıl yapacağız? E, Faberlic kod ve şifremizle yapacağız. E, buraya tabii ki e, Aygün Hanım'ın kayıtlı olan şeyini giriyorum. Parolasını ve girdik. Bakın bu şekilde giriş yapıyoruz. Şu anda e, resim yüklemek için şeyimiz var. Bakalım bu zamana kadar hangi e, işleri yapmış. Profile basıyoruz. Profile bakın, altta profil işareti var. Oraya basıyorum. Yazısı da var. E, Veliye ve Aygün resim yükle. Bakın resmi yok. Hiçbir şekilde ek, eklenen eserler diyor. Desteklenen yok bir şey. Şimdi biz ekle sözüne basıyoruz. Şimdi e, güzel kızımız Nezrin çok güzel bir şey yapmış. on yaş kategorisine e, ve ismi neydi resmimizin? Bir dakika bakalım. E, Nezrin'imiz ha, vazgeçilmezlerim. Evet. Resmin adını yazıyoruz buraya. Evet. E, çocuğun adını soyadını yazıyoruz. Nezrin Velili ve e, Bakü yazalım. Aslında imişli ama Bakü yazalım. Hani Azerbaycan olduğu için. Şimdi resmi yükleyin. Geldik buraya. Bakın. Şimdi resim ekle. Yani resmi bu isterseniz ekle sözüne basabilirsiniz. Kelimesine basabilirsiniz ya da fotoğraf makinesine. Şimdi benim e, dosyalardan bulacağım. Telefondan bakalım bulabilecek miyim? E, bana atmışlardı resmi. Ben resimlerin arasından Nezrin'imizin resmini bulacağım şimdi. Evet.
Biraz heh, buldum. Seçe basıyoruz. Resmimiz bakın eklendi. Eklendi nasıl anlıyoruz? Buraya resmin kendisi gözükmüyor. O yüzden bazı e, üyelerimiz, meslekçilerimiz, danışmanlarımız e, burada resim gözükmediği için yüklenmediğini zannediyor. Şimdi resim ekleye basıyoruz. Bak burada resmin adı, yani sadece numarası çıktığı için diyorum. Kendisi gözükmüyor. Resim ekleye basıyoruz. Çok kolay bir şekilde bakın eklendi. Gördüğünüz gibi resmimiz buraya eklendi. Şimdi eklenip eklenmediğini bakın profile de bakıyoruz. Profile geçelim. Bakın eklenen eserler. Gördünüz mü? Buraya düzenleniyor ve şimdiden de kendimiz oy veremeyiz. Bu arada yüksek oy alan resimler e, birinci olacak. Biliyorsunuz elli, yani ilk elli e, şey resim e, hediye kazanacak. Şimdi bütün işlere bakabiliriz. Bakın burada e, bütün işlere basıp eğer yeni yüklenen resimlere bakabilirsiniz. Popülerlik sırasına göre diyorum. Yani en yüksek beğeni alan, bakın yüz doksan beğeni alan e, yüz yetmiş iki. Yani buradan ilk elli kişi para kazan, yani şey para değil de destler kazanacak. Yani setler kazanacak. Bunlarla ilgili de zaten bilgi vermiştim. Hangi setleri kazanacak ve insanlar, yani istediğiniz kadar resim yükleyebilirsiniz. Tekrar profile geçelim. Aygün Veliyeva Hanım'ın e, bakın e, burada e, geçtiği şey ve e, şeyi göstermek istiyorum. Sadece beş tane çocuğa oy verebiliyorsunuz. beş hakkınız var. O yüzden de e, şeyleri verirken, reyleri verirken e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani bizim grubumuzdan e, verirseniz iyi olur. Şimdi bu peki nasıl vereceğiz? Buradan link nasıl paylaşacağız? Yani bu link e, link göster diye bir şey var aslında. Evet bakın. Buradan e, kontrol için gönderin. Yayınlanmadan önce siz düzenleyebilirsiniz. Ama yayın daha e, kontrol için göndere basayım da ben gene göndersin. Evet. Kontrol ve burada e, bir sonraki videoda göstereyim ben bunu. E, link var. Linki e, burada linki çıkıyor yani yüklendikten sonra sayfaya o linki paylaşacağız. Ve paylaştığımız linkleri de beğeni atarsanız çok sevinirim.